Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Vatandaşlarımıza müjdeli bir haber veriyoruz. E Y T'yi bekleyen vatandaşlarımızın gözü kulağı son dakika gelecek haberlerdeydi ve beklenen haber geldi değerli izleyicilerimiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan E Y T düzenlemesiyle ilk etapta iki milyon iki yüz elli bin vatandaşımız emekli olacak. Beştepe'de gerçekleştirilen toplantı sonrası açıklamalarda bulunan Erdoğan, E Y T'de yaş şartı uygulanmayacağını söyledi. Emekli olacakların sayısını da paylaşan Erdoğan, E Y T düzenlemesiyle ilk etapta iki milyon iki yüz elli bin vatandaşımız emekli olacak dedi değerli izleyicilerimiz. E Y T'yi bekleyen, heyecanla bekleyen, e, vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Hayırlı olsun emeklilikleri değerli izleyicilerimiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bu önemli videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız seviniriz. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.